Merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda arenada savaşan robotlar ile ilgili internet üzerinden oynanabilecek bir oyun tasarlayacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Oyun motorunda yeni bir boş üç D uygulama oluşturacağız. Asset Store sayfasından Photon Fun iki Free paketini indirip projemize ekleyeceğiz. Eklentinin sitesine gidip üye olacağız. Ardından Dashboard sayfasına gireceğiz ve Create a New App butonuna basacağız. Select Python S D K kısmını Real Time olarak seçip Application Name kısmına da online oyun yazarak Create butonuna basacağız. Oluşturulan App I D değerini kopyalayacağız. Oyun motorunda Windows Photon Networking menüsünden Pwn Wizard seçeneğini seçiniz. Ardından pencerede Setup Project seçeneğini seçip bir önceki adımda kopyalanan App I D değerini yapıştırıp Setup Project butonuna tıklayacağız. Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayıp Create Empty seçeneğini seçerek yeni boş bir nesne oluşturacağız ve adına Lobby olarak değiştireceğiz. Ardından Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak Lobby isimli yeni bir script ekleyeceğiz. Şimdi de kodlama kısmına gelelim.
Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayıp U I panel nesnesini seçiniz ve adını giriş paneli olarak değiştireceğiz. Hiyerarşi panelinde bulunan giriş paneli nesnesine sağ tıklayarak U I button nesnesini seçeceğiz ve adına oyuna katıl olarak değiştireceğiz. Bu nesnenin Inspector panelinde bulunan Pos Y değerini eksi otuz beş olarak ayarlayacağız. Oyuna katıl butonunun altında bulunan text nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan text özelliğini oyuna katıl olarak değiştireceğiz. Hiyerarşi panelinden oyuna katıl nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan OnClick özelliğinin altındaki artı simgesine basacağız. Nesne olarak lobby nesnesini, fonksiyon olarak da lobby scriptinde bulunan bağlan fonksiyonunu seçeceğiz. Hiyerarşi panelinde bulunan giriş paneli nesnesine sağ tıklayıp U I Unpinned Field nesnesini seçeceğiz ve adına isim alanı olarak değiştireceğiz. Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak isim kaydetme adlı bir script ekleyeceğiz ve aşağıdaki kodları yazacağız.
Hiyerarşi panelinden isim alanı nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan On Value Changed özelliğinin altındaki artı simgesine basacağız. Nesne olarak isim alanı nesnesi fonksiyonu olarak da ismi kaydetme script'i altındaki Dynamic String alanında oyuncuların ismini ayarla fonksiyonunu seçeceğiz. Hiyerarşi panelinde bulunan giriş nesnesini sağ tıklayarak U I Text nesnesini seçeceğiz ve adını yükleniyor metni olarak değiştireceğiz. Bu nesnenin Inspector panelinde bulunan Pos Y değerini otuz beş, text özelliğini ise yükleniyor üç nokta olarak ayarlayacağız. Hiyerarşi panelinden lobby nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan lobby scriptindeki değişkenleri videodaki gibi ayarlayınız. File, Save As seçeneğini seçerek sahneyi lobby ismiyle kaydediniz. File, New Scene seçeneğini seçerek yeni bir boş sahne oluşturunuz. Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayarak üç D Object, Cube nesnesini seçiniz ve adını zemin olarak ayarlayınız. Bu nesnenin Inspector panelinde bulunan Position değerini sıfır, sıfır ve sıfır, Scale değerini ise yirmi, bir, yirmi olarak ayarlayınız. Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayarak üç D Object Cube nesnesini seçiniz ve adını Duvar bir olarak ayarlayınız. Bu nesnenin Inspector panelindeki bulunan Position değerini sıfır, iki, eksi on, Scale değerini ise yirmi, üç, bir olarak ayarlayacağız. Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayarak üç D Object Cube nesnesini seçeceğiz ve adını Duvar iki olarak ayarlayacağız. Bu nesnenin Inspector panelinde bulunan post Position değerini sıfır, iki, on, Scale değerini ise yirmi, otuz, yirmi, üç, bir olarak ayarlayacağız.
Bunu iki defa daha tekrarlayıp gerekli yerlere yerleştireceğiz. Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayarak Create Empty seçeneği seçip boş bir nesne oluşturacağız ve adını Game Manager olarak ayarlayacağız. Bu nesnenin Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak Game Manager isimli bir script ekleyip videodaki gibi kodları yazacağız. Project panelinde bulunan Assets klasörüne bir sağ tıklayıp Create Folder seçeneğini seçeceğiz ve yeni boş bir klasör oluşturacağız. Bu klasörün adını Prefab olarak ayarlayacağız. Hiyerarşi panelinde bulunan Game Manager nesnesini tutup Assets Prefab klasörüne sürükleyerek Prefab oluşturacağız. Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayarak U I panel nesnesini seçip bu nesnenin Inspector panelinde bulunan Canvas, Renderer ve Image bileşenlerini sileceğiz. Hiyerarşi panelinde bulunan panel nesnesine sağ tıklayarak U I buton nesnesini seçeceğiz ve adına çıkış olarak ayarlayacağız. Bu butonun altında bulunan text nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan text özelliğini çıkış olarak değiştireceğiz.
Hiyerarşi panelinde bulunan çıkış butonunu seçip Inspector panelinde bulunan Rect Transform bileşenini hizalamak kısmını açacağız ve Shift artı Alt tuşlarına basılı tutarken Top Right seçeceğiz. Bu sayede çıkış butonu sağ üst köşede görünecektir. Hiyerarşi panelinde bulunan çıkış butonunu seçip Inspector panelinde bulunan On Click özelliğinin altındaki artı simgesine basacağız. Nesne olarak Game Manager nesnesine fonksiyon olarak da Game Manager scriptinde bulunan Leave Room fonksiyonunu seçeceğiz. File, Save seçeneğini seçerek sahneyi Oda bir ismiyle kaydedeceğiz. Assets panelinde bulunan Oda bir nesnesini seçip C T R L Alt C T R L D tuşları ile üç sefer kopyasını oluşturacağız ve yeni oluşan sahnelerin ismini de Oda iki, Oda üç ve Oda dört olarak ayarlayacağız. Oda iki sahnesini hiyerarşi panelinde bulunan zemin nesnesinin scale değerini otuz altı, bir, otuz altı, duvar bir nesnesinin position değerini sıfır, iki, eksi on sekiz, scale değerini otuz altı, üç, bir, duvar iki nesnesinin position değerini sıfır, iki, on sekiz, scale değerini otuz altı, üç, bir, duvar üç nesnesinin position değerini eksi on sekiz, iki, sıfır, scale değerini otuz altı, üç, bir, duvar nesnesinin position de, duvar dört nesnesinin position değerini on sekiz, iki, sıfır, scale değerini otuz altı, üç, bir olarak ayarlayacağız. Sahneyi C T R L S tuşları ile kaydedeceğiz. Oda üç sahnesini açıp hiyerarşi panelinde bulunan zemin nesnesinin scale değerinin nesnesinin position değerini sıfır, iki, yirmi beş, scale değerini elli, üç, bir, duvar üç nesnesinin position değerini eksi yirmi beş, yirmi, iki, yirmi değil, iki, sıfır, scale değerini elli, üç, bir, duvar dört nesnesinin position değerini yirmi beş, iki, sıfır, scale değerini elli, üç, bir olarak ayarlayacağız. Sahneyi C T R L S tuşlarıyla kaydedeceğiz. Oda dört sahnesini açıp hiyerarşi panelinde bulunan zemin nesnesinin scale değerini altmış, bir, altmış, duvar bir nesnesinin position değerini sıfır, iki, otuz, scale değerini altmış, üç, bir, duvar iki nesnesinin position değerini sıfır, iki, otuz, scale değerini altmış, üç, bir, duvar üç nesnesinin position değerini eksi otuz, iki, sıfır, scale değerini altmış, üç, bir, duvar dört nesnesinin position değerini otuz, iki, sıfır, scale değerini altmış, üç, bir olarak ayarlayacağız ve sahneyi C T R L S tuşlarıyla kaydedeceğiz. Bu ayarlar sayesinde oyuncu sayısı arttıkça oyuncular daha büyük bir alanda mücadele edebilecekler. Project panelinden Assets, Photon, Photon Networking, Demos, Shared Assets, Models klasörüne gidip Robot Kyle isimli modeli sahneye ekleyeceğiz ve adını Robot olarak değiştireceğiz. Hiyerarşi panelinden robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak karakter kontrolü bileşenini ekleyeceğiz. Bu bileşeni center değerini sıfır, sıfır nokta dokuz, sıfır, radius değerini sıfır nokta üç, height değerini ise de bir nokta sekiz olarak ayarlayacağız. Hiyerarşi panelinden robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan animatör bileşeninin kontrolör özelliğini Kyle Robot olarak ayarlayınız. Hiyerarşi panelinde robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak oyuncu animasyon yöneticisi isimli bir script ekleyeceğiz. Kodları videodaki gibi yazacağız.
Hiyerarşi panelinden robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak Camera Work bileşenini ekleyeceğiz. Bu bileşenin Center Offset değerini sıfır, dört, sıfır olarak ayarlayacağız. Yine bu bileşenin Follow on Start özelliğinin işaretini kaldıracağız. Hiyerarşi panelinden robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak Photon View bileşenini ekleyeceğiz. Bu bileşenin Synchronization değerini Unreliable on Charge, Observer Scratch değerini Auto Find All olarak ayarlayacağız. Bu bileşen sayesinde oyuncunuz A kimliği kazanacaktır. Hiyerarşi panelinden robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak Photon Transform View bileşenini ekleyiniz. Bu bileşen sayesinde oyuncunun hareket diğer oyunculara iletilecektir. Hiyerarşi panelinde robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak Photon Animator View bileşenini ekleyeceğiz. Bu bileşen sayesinde oyuncu animasyonları diğer oyunculara da iletilecektir. Bu bileşenlerin Speed, Direct, Speed, Direction ve Jump değerini Discrete olarak ayarlayacağız. Discrete özelliği animasyonu saniyede on kez diğer oyunculara iletir. Hiyerarşi panelinde boş bir yere sağ tıklayarak üç D Object Cube nesnesini seçeceğiz ve adını sağ lazer olarak değiştireceğiz. Bu nesnenin Inspector panelinde bulunan Scale değerini sıfır nokta sıfır bir, sıfır nokta sıfır bir, on Transform değerini de lazer robotun sağ gözünden çıkıyormuş gibi ayarlayınız. Lazerin konumunu ayarlarken robotun collider bileşeninin aldığı dışındaki kalmasına dikkat ediniz. Yoksa lazer kullandığı zaman robot kendine zarar verebilir. Hiyerarşi panelinde bulunan robot nesnesinin altındaki H nesnesine sağ tıklayıp Create Empty seçeneğiyle yeni bir boş nesne oluşturunuz ve adını lazer olarak değiştireceğiz. Sağ lazer nesnesine lazer nesnesinin alt elemanı olarak ayarlayacağız. Ardından sağ lazer nesnesine sağ tıklayıp Duplicate seçeneğini ile çoğaltıp sol lazer adını veriniz. Sol lazer nesnesine transform değerini lazer botunun sol gözüne çıkıyormuş gibi ayarlayacağız.
Sol lazer nesnesinin Inspector panelinde bulunan Box Collider bileşenini sileceğiz. Sağ lazer nesnesinin Box Collider bileşeninin altını Center ve Size değeriyle oynayarak iki lazeri de kapsayacak şekilde genişleteceğiz. Sağ lazer nesnesinin Box Collider bileşenini is Trigger seçeneğini işaretleyeceğiz. Project panelinde bulunan Assets klasörüne sağ tıklayıp Create Material seçeneğini seçip kırmızı lazer adını vereceğiz ve rengini kırmızı olarak ayarlayacağız. Daha sonra bu materyali sağ ve sol lazer nesnelerini materyal olarak atayacağız. Hiyerarşi panelinden robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak oyun yöneticisi isimli bir script ekleyeceğiz ve aşağıdaki ve videodaki kodları yazacağız. Game Manager scriptini açıp Start metodunu aşağıdaki şekilde güncelleyeceğiz. Game Manager scriptini açıp Start metodunu videodaki şekilde güncelleyeceğiz. Hiyerarşi panelinde bulunan Canvas nesnesine sağ tıklayıp U I Slider nesnesini seçeceğiz ve adını oyuncu arayüzü olarak değiştireceğiz. Bu nesnenin Inspector panelinde bulunan width değerini seksen, height değerini on beş olarak ayarlayacağız. Oyuncu arayüzü nesnesinin altındaki Background nesnesini Inspector panelinde bulunan Color özelliğini kırmızı olarak da ayarlayacağız. Oyuncu arayüzü nesnesinin altındaki Fill Area Fill nesnesini Inspector panelinde bulunan Color özelliğini yeşil olarak ayarlayacağız. Oyuncu arayüzü nesnesine sağ tıklayıp U I Text nesnesini seçeceğiz ve adını oyuncu ismi olarak değiştireceğiz. Oyuncu arayüzü nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak Canvas Group bileşenini ekleyeceğiz. Bu bileşen Interactable ve Block Raycast özelliklerindeki seçimleri kaldıracağız. Oyuncu arayüzü nesnesini Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak oyuncu arayüzü isimli bir script ekleyeceğiz ve adını aşağıdaki kodları yazacağız. Oyuncu arayüzü nesnesini Inspector panelinde bulunan Add Component butonuna basarak oyuncu arayüzü isimli bir script ekleyip videodaki kodları yazacağız.
Oyuncu arayüzü nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan oyuncu arayüzü scriptindeki değişkenleri videodaki gibi ayarlayınız. Oyuncu arayüzü nesnesini Project panelinde bulunan Assets Prefabs klasöründe tutup sürükleyerek prefab oluşturunuz. Daha sonra oyuncu arayüzü nesnesini sahneden sileceğiz. Hiyerarşi panelinde bulunan robot nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan oyun yöneticisi scriptinin değişkenlerini videodaki gibi ayarlayınız. Project panelinde bulunan Assets klasöründe sağ tıklayıp Create Folder seçeneğini seçeceğiz ve boş bir yere klasör oluşturacağız. Bu klasörün adını Resources olarak değiştireceğiz. Daha sonra hiyerarşi panelinde bulunan robot nesnesini tutup bu klasörü sürükleyerek prefab oluşturacağız. Ardından robot nesnesini sahneden sileceğiz. Hiyerarşi panelinden Game Manager nesnesini seçip Inspector panelinde bulunan Game Manager scriptindeki oyuncu prefab değişkenine bir önceki adımda oluşturulan robot prefabını atayacağız. Ardından Override bölümüne gelerek Apply All Button butonuna basacağız. Oda bir, Oda iki ve Oda üç sahnelerindeki Game Manager nesnelerinin oyuncu prefab değişkeninde aynı atamaları yapıp bu sahneleri File, Save seçeneği ile kaydedeceğiz. File Build Settings menüsüne giderek sahnelerin hepsini derlemeye dahil edeceğiz. Lobi sahnesinin sıfır numaralı sahne olmasına dikkat edeceğiz. Build Settings penceresinde bulunan Build butonuna basarak kaydedilecek klasörü seçip oyunu istediğimiz yere kaydedeceğiz. Farklı bir bilgisayardan oyunu çalıştırıp deneyeceğiz. Oyuncu sayısı arttıkça oyun alanı gelişecektir. Bir oyunda en fazla dört oyuncu bulunabilir. Beşinci oyun oyuna bağlandığı zaman yeni oyun oluşturulacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçekten uzun metrajlı ve mükemmel sonuç çıkardık. Umarım videolarımızı devam ettirirsiniz. Dediğim gibi işlemci yandığı için videolarım yavaş yavaş ve azar azar gel- gelecektir. Her şeyi telefondan yaptığım için bu benim için biraz zor oluyor. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.